Denizlili yazar Murat Yatağanbaba'nın kitapları gazete bayilerinde.
Yatağanbaba'nın Müslümanları emperyalizme ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı uyardığı, aynı zamanda Denizli tarihinde 3. baskısı yapılan ilk ve tek kitap, Siyaset Peygamber Mesleğidir. Amerika Kabe'nin üstünde dansöz oynatacak.
Ayrıca Yatağanbaba'nın Müslümanları Haçlı Batı'nın ve Amerika'nın dayattığı ılımlı İslam'a karşı uyardığı kitabı Güllerin Efendisi Hz.Muhammed Sürgün'de.
Yazar Yatağanbaba'nın Siyaset Peygamber Mesleğidir, Amerika Kabe'nin üstünde dansöz oynatacak ve Güllerin Efendisi Hz.Muhammed Sürgün'de kitapları Denizli merkez ve ilçelerinde bütün gazete bayilerinde.
Yatağanbaba kitapları şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar.